Bir şey olmaz biraz.
Arkadaşlar, rica ediyorum o topları da artık kaldıralım. Size zahmet. Bir herkes yerine alsın.
Çok sallamayak, bu sallanıyor ha.
Değerli futbol severler ve cefakar, vefakar Hacanspor taraftarı, Bingöl birinci Amatör Ligi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu üçüncü hafta karşılaşmasında Hacanspor'umuz Gençdemir Spor'la karşılaşacak. Maç başlamadan şu anda futbolcular birbirine başarılar dilerken ben iki takımın da kadrolarını hızlıca okuyayım. Kalede Hacanspor'da bu hafta bir numaralı forma Sedat Narin'de. Abdullah Oğuz, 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 Emirhan Öğün, Yusuf Taha Özdemir, Orhan Uzunboy, İbrahim Ezel, Ahmet Estelik yeni transferimiz. Onu da ayrıca söyleyeceğim. Hasan Dalgın, Miraç Övün, Uğur Oğuz, Fırat Dalgın. Yedeklerimizde kalede Yusuf Övün, Fatih Ahmet Özdemir, Musa Özdemir, Arda Tuğra Narin, Muhammed Yurdakol, Furkan Narin ve Mert Ali Dağ da yedeklerimiz arasında. Rakibimiz Danyal Kaya, rakibimizin kalesini Danyal Kara Kaya koruyacak. Ömer Bedir, Bilal Buke Buda, Buke Budraç, Abdülkadir Şavlı, Muharrem Oğuz Işık, Abdülkadir Tartar, Veysel Geduk, Fırat Kılıçkıran, Serhat Koca, Berat Şavlı, Feyzullah Budak ilk on birde görev alacak. Yedekleri Yılmaz Mutlu, Özkan Soysal, Ferhat Dener, Muhammed Varan, Mert Enis Birkan, Hasan Alev. Rakibimiz Gençdemir ilk hafta mücadelesinde Kiğıspor'a dört iki yenildi. Ardından Kervansaray Spor'u dokuz sıfırlık bir farkla yendi. Kadromuzda şu anda dokuz numarada Hacanspor'da dokuz numarada Ahmet Estelik var. Amatör futbol camiasının, Bingöl Amatör Futbol Camiası'nın yakından tanıdığı bir isim ve Sanayi Spor Esnaf Turnuvası'nda Hacansporlu futbolcularımızla beraber de aynı takımda forma giymişti. Bu sezon takımımıza umarım güç katar. Maç başlamak üzere, hakem düdüğünü bekliyoruz. Hakemler son kontrolleri yapıyor. Yayınları beğenmeyi, maçı izlemek isteyen taraftarlara da YouTube yayınımızı paylaşmanızı rica ediyoruz. İzlemek isteyen, unutan olabilir ve hakem düdüğüyle maç başladı. Orhan Uzunboy'un uzun topu Uğur'a gelmeden rakip defansı kafayla topu karşıladı. Uğur'un baskısı sürüyor. Hasan Hoca topu kaptı. Orhan ardından Abdullah. Abdullah kaptırdı ve ilk dakikada kaptırdığımız top kalecimiz zamanında müdahaleyle araya girdi ve topu uzaklaştırdı. İlk dakika ilk atakları tehlikeliydi. Bir hatasından dolayı ceza sahamıza girdiler. Kaleci Sedat Narin gole izin vermedi. Şu an Orhan'ın baskısı devam ediyor. Orta sahada İbrahim'in baskısı, Miraç kafayla topu arkadaşlarına kazandırma düşüncesi. Miraç çok güzel. Sağ kanattan başlayabilecek atağı topa uzanıp taca çıkartarak engelledi.
Miraç orta sahaya çevirdi. Hasan Hoca kaptan. Hasan Hoca'dan Ahmet'e. Ahmet döndü. Uğur'a. Uğur sağ kanatta. Tekrar Ahmet'i görme düşüncesi, rakip oyuncu araya girdi ve taç Hacanspor'un. Hayır. Gençdemir Spor kullanacak. Atak yönlerinin sol kanadından uzun bir taç atışı. Hacansporlu İbrahim karşıladı. Kafayla topu ceza sahasının dışına. Tekrar aynı yerden bir taç atışı. Bu maçta Hacanspor'umuzun galip geleceğini ümit ediyor. İnşallah herkes görevini. Evet, şu anda Fırat, Fırat vurur mu? Fırat vurdurmadılar. Fırat önünde bulduğu topa vurmak istedi. Miraç görev bölgesine hızlıca dönüyor ve harika. Rakip takım top hakim olamadı. Taç. Taçı kullandık. Orhan. Orhan'dan Fırat'a. Fırat top ayağından fazla açtı ve kalecimiz çıktı. Orada bir karambol. Çok güzel. Ceza sahamıza girdiler. Bir karambol yaşandı. Sedat çıktı. Sedat'ı geçen rakip futbolcu şutu çekti. İbrahim göğsüyle ilk şutu karşıladı. Fakat rakip takım oyuncusu ikinci şutla maçın ve takımının ilk golünü attı. Orhan İbrahim'e, İbrahim'den sağ kanatta Abdullah'a, Abdullah'tan Hasan Hoca'ya hızlı bir top. Hasan Hoca yetişemedi. Şu anda sol kanattan derin bir top. Bir ceza, ceza sahamıza girdiler ve şutlarını çektiler. on numaralı futbolcuları Sedat uzandı fakat top out'a çıktı. Sol taç çizgisinin ceza sahasının ortasında sol taç çizgisi civarından e, rakip, defansımızın arkasına bir top attılar. on numaralı futbolcuları şutunu çekti fakat out'a çıktı. Şu anda Orhan, Orhan'dan İbrahim'e, İbrahim'den Yusuf'a, Yusuf kaptırdı. Ceza sahamızın hemen girişinde Abdullah girdi ve pozisyonu önledi. Maç başında top kayıplarımızla, hatalı paslar ve top kayıplarımızla özellikle maça başladık. İlk top kaybımız sonunda oluşan karambolde.